Yüksek Askeri Şura Başkan Erdoğan başkanlığında dün toplandı. Yaklaşık iki buçuk saat süren toplantıda T S K'nın komuta kademesi yeniden şekillendi. Ayrıntıları alacağız. Filiz Uçan Savaş bizi bekliyor. Filiz, günaydın. Sözü hemen sana bırakıyoruz.
Günaydın, teşekkür ediyorum Sümeyye Gaffaroğlu. Evet, sizlerin de aktardığı gibi Yüksek Askeri Şura toplantısı dün Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirildi. Toplantı yaklaşık iki buçuk saat sürdü ve ardından da İletişim Başkanlığı yeni atamaları duyurdu. Dilerseniz e, grafiğimiz de var, tüm detayları izleyicilerimiz için paylaşmış olalım. Dün yapılan Yüksek Askeri Şura sonrası alınan kararlara göre otuz iki general ve amiral bir üst rütbeye, yine altmış bir albay da general ve amiralliğe yükseltildi. Yine yirmi dokuz generalin görev süreleri bir yıl, dört yüz yetmiş sekiz albayın görev süreleri ise iki yıl süreyle uzatıldı. Yine iki general yaş haddi nedeniyle, kırk üç general ise kırk üç general ve amiral ise kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi. Bir sonraki grafiğimizde ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir üst rütbeye yükseltilen isimler var. Tümamiral Rafet Oktar Koramiralliğe, Tuamiraller Mehmet Savaş Eser, Aziz Bakıoğlu ve yine Timur Yılmaz da Tümamiralliğe Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir üst rütbeye e, yükseltilen isimler. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na baktığımız zaman Korgeneral Bahtiyar Ersay Orgeneralliğe, Tüm Generaller İlkay Altındağ, Sebahattin Kılınç, Rasim Yaldız, Fedai Ünsal, Ünsal, Muammer Alper, Tuncer Altuğ ve Ahmet Kuru Mahmut da Korgeneralliğe yükseltilen isimler arasında. Tuğgenerallere baktığımızda Aydın Kılıç, Süleyman Akbağ, Tolga Genç, Gökhan Çelik, Levent Sebahattin Güldağı, Cem Kamil Sağcan, Nurettin Hakan Büyükçulha, Soner Oruçoğlu, İlker Ertuğrul, Sabahattin Kalkan, yine Ümit Durmaz, Eray Üngüder, Osman Akyıldız, Ercan Erol, Eroğlu ve yine Ahmet Hamdi Atanç da Tuğgenerallikten tüm generalliğe yükseltilen isimler arasında yer aldı yaş kararı sonrası. Bir değişiklikte, değişiklikte Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda gerçekleştirdi, gerçekleştirildi. Orgeneral Metin Tokel de Kara Kuvvetleri Komutanı olarak atandı. E, peki kimdir Orgeneral Metin Tokel? Dilerseniz ona bakalım. bin dokuz yüz altmış bir yılında Gümüşhane'de doğdu Tokel. bin dokuz yüz seksen üçte Kara Harp Okulu'nu bitirdi. bin dokuz yüz doksan beşte Kara Harp Akademisi'nden Kurmay Subay olarak mezun oldu. iki bin on iki yılına geldiğimizde ise Tuğgeneral rütbesine terfi edildi. iki bin on yedide tüm, tüm General rütbesine terfi edildi. iki bin on dokuzda NATO Müttefik Kara Komutanlığı Kurmay Başkanı olarak atandı Tokel. E, ve yine iki bin yirmi birde Korgeneral rütbesine, iki bin yirmi üçte de ikinci Ordu Komutanlığı'na getirildi. iki bin yirmi dört yılında ise Orgeneral rütbesine terfi etti ve birinci Ordu Komutan, Komutanı olarak da atandı ve iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde ise dün gerçekleştirilen Yüksek Askeri Şura kararıyla Orgeneral Metin Tokel Kara Komutanı olarak atanmış oldu, komutanlığına atanmış oldu. Bir diğer isimse Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu. Selçuk Bayraktaroğlu da Genelkurmay Başkanı olarak atandı dün gerçekleştirilen Yüksek Askeri Şura toplantısında. Peki kimdir Bayraktaroğlu? dokuz Mart bin dokuz yüz altmış birde Artvin'de doğdu. bin dokuz yüz seksen birde Kara Harp Okulu'nu tamamladı. iki binde ise Muharebe Kurbay, Kurmay Albay rütbesine terfi edildi. iki bin on dört, iki bin on dört ve iki bin on altı arasında da üçüncü Ordu Kurmay Başkanlığı yaptı. iki bin on altıda Korgeneral rütbesine terfi etti ve yine Genelkurmay Personel Başkanlığı'na atandı. on altı Ağustos iki bin yirmi üçte ise Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevine getirildi ve son olarak da dün gerçekleştirilen Yüksek Askeri Şura kararıyla birlikte beş Ağustos iki bin yirmi beşte Genelkurmay Başkanı olarak atandı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu. Dün gerçekleştirilen yaklaşık iki buçuk saatlik Yüksek Askeri Şura toplantısının ardından da yeni atamalar bu şekilde oldu. Bu atamalarla birlikte de yeni isimler belli oldu ve otuz Ağustos itibariyle bu isimler de görevlerine başlayacaklar diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.